Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Malum önümüzde milli maç var. Ben de Türkiye'nin Portekiz karşısındaki muhtemel 11'ini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Portekiz karşısında milli takımımız adına ön plana çıkan futbolcu kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kalede %90 Uğurcan Çakır olur. Bu sezon Trabzonspor'un ligdeki başarısında da büyük pay sahibi olan Uğurcan büyük bir kitlenin güvenini de kazanmış durumda. Hele ki ligde baktığımız zaman Uğurcan'ın büyük maçlardaki performansı da göz dolduruyor. Birçok büyük maçta kalesinde adeta devleşen Uğurcan için önemli maçların adamı desek sanırım yanılmış olmayız. Tabi bir diğer alternatif de Altay Bayındır. Sakatlıktan döndükten sonra performansını önemli derecede arttıran Altay da bu maçta kaleyi korursa çok iyi performans sergileyecektir. Maşallah diyelim. Kaleciden yana herhangi bir sıkıntımız da bulunmuyor. Sağ bekte muhtemel isim Zeki Çelik, Lille formasıyla önemli işlere imza atan ve performansıyla daha büyük takımların da dikkatini çekmeyi başaran Zeki, Portekiz karşısında da 11'de başlar. Maç özelinde konuşacak olursak Zeki Çelik'e bu maçta çok büyük iş düşüyor. Hızlı kanatlara sahip olan Portekiz birebir de adam eksiltme konusunda da gayet başarılı. Zaten bu yüzden Mert Müldür'e oranla Zeki'nin başlama ihtimalini daha yüksek olarak görüyorum. Mert Müldür'e göre savunma yönü daha iyi olan Zeki Çelik bu maçta Portekiz hücumcularına geçit vermeyecektir. Stoperdeki ilk isim bir aksilik olmadığı takdirde Merih Demiral olur. Milli takımımızın agresif savunmacısı bu ara çok formda. Atalanta formasıyla harikalar yaratan Merih Demiral bu büyük maçta da sahadaki yerini alacaktır. Zaten Cristiano Ronaldo'yu daha önceden tanıyan ve neler yapabileceğini bilen bir isim olan Merih bu sezon Manchester United Atalanta maçında da Ronaldo'yu çok iyi bir şekilde savunmuştu. Ancak Merih'in bazen savunmadan çıkarken yaptığı pas hataları umarız bu maçta olmaz ve tura atlayan taraf biz oluruz. Merih de aynı Uğurcan gibi böylesine büyük maçları oynamayı çok sever. Stoperdeki diğer isim Çağlar Söyüncü olacaktır. Merih Demiral'a göre savunmada biraz daha ağırbaşlı olan Çağlar topu oyuna sokma konusunda da orta sahamıza bir hayli yardımcı oluyor. Merih'le Çağlar birbirine çok uyumlu desek de yanlış olmaz. Daha sakin ve daha akıllıca oynayan Çağlar da savunmada yaratılan boşlukları kapatma konusunda gayet başarılı. Premier Lig'de son dönemlerde ismi büyük kulüplerle de anılmaya başlayan Çağlar Söyüncü böylesi önemi yüksek bir maçta da aksamayacak son isimlerden birisidir. Stefan Kuntz'un Merih Çağlar ikilisini bozacağını da düşünmüyorum.
Sol bek konusuna geldiğimizde benim tercihim Rıdvan Yılmaz'dan yana olacak. Ancak Alman hocanın belki de en zorlanacağı bölge sol bek konusudur. Zaten milli takımımız da sol bek konusunda bugüne kadar neredeyse hep sıkıntı çekti. Son dönemlerin parlayan yıldızı Rıdvan Yılmaz için de bu maç bir nevi vitrin maçı sayılır. Sol bekteki diğer aday Caner'e göre savunma yönü daha kuvvetli olan ve daha derli toplu bir sol bek olan Rıdvan Yılmaz temposuyla da bu maç için Caner'e oranla daha ön planda olabilir. Ancak Caner Erkin'e geldiğimizde de daha tecrübeli ve daha teknik bir sol bek olduğunu hatırlatmadan geçmeyelim. Orta alandaki ilk ismin Dorukhan Toköz olacağını düşünüyorum. Sakatlıktan çıktıktan sonra iyi bir form grafiği yakalayan ve bordo mavili ekipte formayı da kapan Dorukhan, Alman hocanın orta alandaki ilk tercihi olacaktır. Bu maç özelinde Portekiz'i bozmak açısından milli oyuncuya da çok büyük iş düşüyor. Beklentim Dorukhan'ın bu maç hayatında koşmadığı kadar koşacak olması. Bu sezon Trabzonspor'un birçok maçında da ön alan ve orta alan baskısında hırçın bir oyun sergileyen Dorukhan bu maçta da orta saha üstünlüğü açısından yemeden içmeden saldırması gerekecek. Orta alandaki diğer isim Orkun Kökçü olur. Bu sezon Feyenoord formasıyla kariyerinin en iyi sezonunu geçiren Orkun Kökçü nazar değmesin çok formda. Oyun olgunluğu olarak çok geliştiğini düşündüğüm genç orta saha bu maçta orta alanda oyun kurma konusunda takımımızın çok işine yarayacaktır. Zaman zaman skor katkısı da veren Orkun için de bu maç vitrin maçı sayılır. Orkun da bu maç bir hayli yorulacaktır. Orta sahada daha fazla agresif olması da gerekecek. Orkun haricinde o bölgede Taylan ve Berkan da forma giyebilir. Ancak bu iki isme oranla Orkun Kökçü'nün şansını daha yüksek görüyorum. 10 numarada %90 Hakan Çalhanoğlu oynar. Takımın en büyük yeteneklerinden birisi olan Hakan bu sezon Inter formasıyla da iyi bir performans sergiliyor. Zaten Hakan'ın yeteneğini sorgulamak bizim haddimize de değil. Ancak bu maçta Hakan'a da büyük iş düşecek. Hakan için de kolay bir maç olmaz desek sanırım yanılmış olmayız. Özellikle hücum yaratıcılığı anlamında takımın beyni Hakan olacak. Gerek uzaktan vuracağı şutlar, gerek atacağı ara paslar, gerekse duran toplar konusunda Hakan birçok yerde en büyük tehditlerden birisi olacak. Hakan'ın alternatifi olarak da o bölgede CSKA Moskova forması giyen ve şu anda çok formda olan Yusuf Yazıcı olur. Sağ açıkta Cengiz Ünder yer alacaktır. Marsilya formasıyla kariyer sezonunu geçiren Cengiz Ünder son dönemlerde milli formayla da çok formda ve bu da bize olumlu bir şekilde geri dönüş sağlıyor. Sağ açıkta topla dribling yapabilen, çekip vurabilen ve savunmayı karıştırabilen Cengiz Ünder böyle bir maçta bulacağımız kontralarda da çok işimize yarayacaktır. Sonuçta her futbolcu Dünya Kupası'nda mücadele etmeyi ister. Cengo yerine o bölgede Yunus Akgün ve Abdülkadir Ömür de forma giyebilir. Ancak Cengiz'in yükselen formuyla 11'deki yerini sağlama alacağı düşüncesindeyim ve tabii ki tecrübesi de.
Sol açıkta son dönemlerin en formda oyuncularından birisi olan Kerem Aktürkoğlu maça ilk 11'de başlar. Bu sezon kötü giden Galatasaray'da adeta tek başına savaşan Kerem sergilediği performansla da Avrupa devlerini peşine takmayı başardı. Özellikle son maçlarda Olimpik Lyon ve Atletico Madrid'in Kerem'i izlemeye geldiği de medyada büyük yer buldu. Top taşıma konusunda iyi işler çıkaran Kerem, hızı, topla driplingi ve adam eksiltebilmesiyle de bizim için özel bir oyuncu niteliğine giriyor. Bu maçta Kerem'in de sergileyeceği iyi bir performans, atacağı veya attıracağı bir gol kariyeri açısından da büyük bir dönüm noktası olabilir. Gelelim forvete. Santrafor konusunda benim beklentim Burak Yılmaz yönünde. Ancak seçimde en zorlandığım noktada santrafor oldu. Burak'ı tecrübesi nedeniyle söylüyorum. Son dönemde biraz form düşüklüğü yaşayan Burak sezon sonunda takımından da ayrılacak gibi duruyor. Burak haricinde o bölgede bir diğer en güçlü adaysa Enes Ünal. Bu sezon La Liga'da harikalar yaratan Enes çok formda. Özellikle son dönemde golleri sıralayan Enes kısa aranın sonunda milli takıma tekrardan geri döndü. Tabi Enes'le Burak arasında oyun stili olarak da dünyalar kadar fark var. Alman hoca kimi seçer kestirmek zor tabi. Bunların yanında bir de Süper Lig'de fırtına estiren Umut Bozok var. Bu sezon Süper Lig'de 14 gol 7 asist yapan Umut da o bölgede alternatif olarak düşünülebilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Türkiye milli takımının Portekiz karşısındaki muhtemel 11'i bu şekildeydi. İnşallah 90 dakikanın sonunda gülen taraf biz oluruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.